Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Contraband Police oynuyoruz. Sınır karakolunda polisiz ve gelene geçene pasaport soruyoruz. Yüklerine bakıyoruz, eşyalarına bakıyoruz. Her şeylerini kontrol ediyoruz. Sıkıntılı bir durum varsa geri yolluyoruz. Zaten görmüşsünüzdür. Çok popüler bir oyun. Şimdi hikaye modundan devam ediyoruz. Bakalım hikayemize. 5 günlük bir eğitime hayır istemeyiz. Eğitime gerek yok. Eğitim bizde var. Doğuştan var. İçimizde bir polis var bizim. Bak abimdeki gözlere, sinire aynı o şekil. Sert, yapıcı ama aynı zamanda gerektiğinde de müdahale yapan, vuran, kıran bir polisiz. Bu bize doğuştan eklenen bir özellik. Başlayalım bakalım. Eğitim. Karakoldaki büroya dön ve yeni emirler al. Tamam, dönüyoruz. Yalnız ortam güzel. Ortam güzel. Renkler böyle bir gerçekçi. Çok böyle canlı canlı değil. Seviyorum bu tarz böyle renklerin gerçekçi olduğu noktaları. Nerede çalıyorsun? Burada çalıyorsun. Efendim? Da yoldaş Çavuş Kırılı Tugay'ın bağlantımızı kaybettik. Kereste fabrikasının yakınında kanlı yumruk isyancıların izindeyiz. Kanlı yumruk isyancıları. Demek ki böyle isyancılar var. Olay çok acil. O yüzden hemen oraya git. Onbaşı sonraki sana eşlik edecek. Gidelim. Tabii ki, tabii ki. Tabii ki komutanım. Herhalde yani biz yeni başladığımız için biz komutan değilizdir. Çavuşun ne diyor? Kereste fabrikasındaki Tugay'la bağlantı kur. Şurada silahımı alayım. Şarjör, şarjör. Çavuş. Kim geliyor benimle? Bunu duruyor. Gelen yok mu? Ben tek mi gideceğim? Aç şunu. Ana. <laughs> Kapıyı üstüme doğru değil, dışa doğru açılacak diye beklerken kendimi blokladım. Ben süreceğim ben. Ben niye bütün kapıları <laughs> kendime doğru açıyorum? Ben süreceğim. Boş yapma bak. Bak biliyorsun deliyim, sıkarım. Sıkarım. Ne yapıyorum? Arabanın içinde yürümeye <laughs> devam ediyorum. Nasıl süreceğim ben bunu? Kontak falan bir şey yok mu? Bu ne? Ha, radyoymuş. Ha, kontak kontak. Yo, far. Tamam. Farı da açmış olduk. <laughs> Kontağı ararken far da denk geldi. İyi oldu. Haydi yoldaş. Nereye doğru? Ünleme doğru değil mi? Pardon, pardon. Gerçekten ben de çalışma hayatımın ilk gününden kovulmak istemiyorum ama kovulacağım gibi duruyor. Şuradan bir sol. Yoldaş senin muhabbet de maşallah, barekallah. Çok konuşkan bir kardeşimize benziyorsun. Biz şimdi bu fabrikaya gidelim de bakalım mevzu varmış. Mevzu varsa rahatta kalın. Biz de varız. Şimdi mevzuya bodozlama dalacağız. Bodozlama dalacağız ve bu saldıran grup neyse artık, kırmızı el mi kanlı el mi, kafalarını ezeceğiz. Selamun aleyküm kardeş. Ne var burada, ne oluyor? İyi bir işbirliğinin başlangıcı olsun. Ne oluyor ya? Teröristlerle polisler aynı ortamda. Kalleşler. Ne oluyor kalleşler? Bak bak, suçlularla anlaşıyorsun değil mi? Kalleş köpek. Kalleş teröristlerle anlaşıyor. Allahu Ekber. Oğlum ne istediniz lan? O adam görev aşkıyla yanıp tutuşuyordu lan. Ne ana ben çok kötü. <laughs> Ben çok kötü silah sıkıyorum. Abi aim sıfır. Aim sıfır. Bu ne yapıyor? Bu da bana sıkıyor. Polis de bana sıkıyor.
Oğlum bak kalleşlik yapma. Kalleşlik yapma. Terörist. Ana, ana öldüm. Oyunun başından. <laughs> Oyunun başından kaybettim. Ne oldu şimdi? Kalleş köpek. Çabuk bana yardım edin. Ha, iyiler geldi galiba. Gerçek polisler geldi. Gerçek polisler. Terörist köpeklere el vermeyeceğiz. Ülkemizi vermeyeceğiz. Senin öldüğüne inanan asiler kereste fabrikasından kaçıyorlar. Bir saat sonra ilgili komiser yardımcısını bir destek tugayı ile birlikte olay yerine gönderir. Başındaki yaranın bir sıyrık olduğu ve <laughs> aptal. Ölmedim. Ölmedim. Geri geldim. Ertesi gün göreve dönebiliyorsun. Güzel. Başımdan sıyrık yemişim ama ölmedim. Öyle yok kolaydan. Siz kimi öldürüyorsunuz? Hayırdır? Tebrikler. Kendi başına çatışmaya hazırsın. Terfi almak için görevleri doğru bir şekilde tamam. Şu andan itibaren seni finansal olarak desteklemeyeceğiz. Ben bedava çalışacağım herhalde. Finansal desteklenmeyeceksem. Ne bu? Posta, gazete. Yalandan yardım. Silah kaçakçılığı durduruldu. Ben herhalde. Benim yaptığım dünkü olaydan bahsediyor galiba. Ne tabii. Bu ne? Bu ne aga? Göreve hazırsın. Komiserin emriyle bugünden itibaren kaçakçı. Yoldaş lanet bir ihanette bulundu. Vatandaşların iyiliği, malların sınırdan geçmesine izin veremeyiz. Sana güveniyoruz. Güvende kal, rahatta kal. Şerefsizler gibi kendimi 3 kuruşa 5 kuruşa satmayacağım. Bunların bedeli var, bunların bedeli var. Bedelli bunlar, bedelli. Erkeği krallığı vatandaşları ile suç grupları arasında bağlantıların ortaya çıkmasından dolayı hükümet bu ülkede gelen tüm mallara ambargo uygulamaya karar verdi. Tüm mallara. Erkeği krallığından mal ve bagaj taşıyan sürücülerin girmesine yasaklandı. Tamam, erkeği krallığından gelen varsa bunu bir cebe koyuyoruz. Bagajları olmayacak, malı olmayacak. Olursa geçmiyorlar. Okey. Konşimento. O ne demek ya? 1981 tarihinden itibaren Ulaştırma Bakanlığı Acaristan topraklarında mal taşımacılığına ilişkin yönetmeliği değiştirmiştir. Olan her sürücü geçerli bir konşimentoya sahip olması gerekmektedir. Belgelerde herhangi bir tutarsızlık olmama. Tamam. Konşimento diye bir şey varmış. O da olacakmış. Tutarlı olacakmış. Tamam. Mal taşımayla alakalı bir şey o konşimento. Kaçakçı. Uyruk Acaristan. Servislerimiz gerçekleşen telefon görüşmesini dinledi. Sayede başka bir kaçakçı hakkında bilgiler edindik. Tamam. Bir tane daha kaçakçı. Plakası TJU. Bir de 36 yaşında. Tamam dur okuyorum ama bilgileri okumadan buradan bana niye atar yaptın? Bir dakika. Bana niye atar yaptın? Bir dahakine camı değil kafanı kırarım ha. Gel kardeşim gel. Hoş geldin. Hoş geldin. Kapıyı bir aç. Hayırdır? İncen mi kardeşim? Sen hayırdır ya? Bakkaldan nohut leblebi almaya falan mı geliyorsun? Hayırdır? Ülkeye giriyorsun ülkeye. Hey. Konuşalım bakalım. Belgeleri ver. Ver bakayım. Tahir L. Helup. Tipe bak. 18 tamam. Tahir Holup. Bu uymuyor zaten. Şu inceleme raporu. Tamam. Otomatik kendi işaretliyor. Güzel. Bitiş tarihi. Buna bakalım. Eşleşti. Bu bununla eşleşiyor mu? Eşleşiyor. Erkeği krallığı. Zaten erkeği krallığı mal varsa da giriş yönetmeliğinden şeyden kalıyordu ya. Konşimentodan mı kalıyordu? Giriş yönetmeliğinden mi kalıyordu? Bir şeyden kalıyor işte. Doğum tarihi 58 yaşında. 58 yaşında mı? Oğlum bizim kaçakçılardan biri 58 yaşında değil mi lan? Ha yok, 36. Sende yük var mı? Yük de yok ama yine de giremiyorsun. Yine de giremiyorsun. Çünkü sen Dolandırıcısın kardeşim. Dolandırıcı olduğun için de mor ışıkla bakmamız gerekiyor galiba bir sağa sola. Dolandırıcıların burada bu ülkede işi yok kardeşim. Bakayım. Tamam bir şey yok ama yani ben buna şimdi red vereceğim de. <clears throat> Fotoğrafı uyuyor muydu bunun? Kardeşim bir gelsene be. Bir bakayım tipine. Bir sıfatına bir bakayım. Gel bakayım buraya. Bak bakayım bana doğru. Ay senin gözlüklerine, sakalına. Bir dakika ya. Oğlum buradaki şeyde ha, sakal bırakmışsın galiba ya. Bu sensin değil mi lan? Şu Konşimento neydi ya? Konşimento'yu tam bir daha özet geçer miyim? Ha, yönetmeliğine yük taşıyan sürücünün geçerli konu. Tamam yük taşımıyor zaten. Okey. Şimdi sana dayıcım hemen işlemini hallediyoruz. Ready basıyoruz sana. Damgayı vuruyoruz kafana doğru. Al ses. Yürü. Yürü bas. Bagajını da hadi kapatayım, ben açtım. Yürü. Sıradaki. Oğlum hadi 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 hızlı hızlı. Lastiğinin de biri patlak ha. Arka sol. Atar yapma. Beyefendi aşağı alalım sizi. Aşağı. Aşağı beyefendi. Aşağı, aşağı beyefendi aşağı. Ha pardon. Aşağı demeden aşağı inmeni bekledim doğru. Sende hata yok. Sağa doğru. Evet devam edin. Şuradan bir hemen bakalım. Kontrol edelim. Bu ne? Bu ne? Ha o şey. O buji girdiği yer neydi o ya? Onun bir adı var da. Buji kafası. Bu da benimkinin kafası. Ver bakayım yavrum ver. Belgeleri ver. Çıkar belgeleri çıkar. Ver bakayım. Aynen aynen Anesiko. Tamam tamam. Ne anlatıyorsun? Ne anlatıyorsun? Aynen tamam. Şimdi Pavel Zubkov. İsim tutuyor mu abi senin? Senin isim tutuyor. Pasaport numaran tutuyor. Geçerlilik tarihin. Bu arada konşimenton yok. Otomatikman konşimenton yoksa yanlış eşleştirme yap ya. O değil şu şu. Şu şu. Konşimenton yoksa eğer direkt seni mukiko yani yük varsa çünkü konşimentosuz giremezsin. Geçerli her şey tutuyor. Aa var konşimento var. Benim gözüm nereye bakıyor acaba? Benim gözüm dağ taşa bakıyor. Peynir sandığı. Bir dakika. Erkeği misin sen? Sen nesin? Bu nesin? Erkeği krallığı giremiyor kardeş. Erkeği krallığı giremiyor. Dur. Bak şimdi. Bak ben sana anlatayım. Olay ne biliyor musun? Erkeği vatandaşları suç grupları bağlantılarından çıkmasına hükümet bu ülkeden gelen tüm mallara ambargo uygulamaya karar aldı. Erkeği krallığından bagaj tamam. Senin olay ne oldu biliyor musun? Direkt direkt jort oldu. Ama acaba senin yükü kontrol etmeme gerek var mı ya? Neyle açıyorduk? Yükü kontrol etmeme bence gerek yok. Eğer varsa da çok saçma. Çünkü zaten erkeği krallığı. Yönetmelik mi oluyor bu? Evet. Yönetmelikten kaldım. Yönetmelikten kaldım. Oğlum şey nereden açılıyordu? Ha, bir an afalladım. Şimdi senin inceleme raporunu yönetmeliğe çarpı. Konşimentoyu da biz kontrol edelim de ne olur ne olmaz. Şimdi der ki yok hatalı geçti, yok bilmem ne, geçersiz red falan filan. Bizi sinir eder, delirtir. Nasıl iniyordu bunlar? Oğlum nasıl? Ben mi çıkacağım, bunlar mı inecek? Ne olacak? Ha dur. E diyor. Tamam. Bir indir bakayım. Sız sız sız. Sana mı soracağım? Burada ben devletin koskoca memuruyum, polisiyim. Sen kime caz yapıyorsun? Kapa çeneni. Bakalım bakalım. Belki de kaçak mal taşıyorsun. Köpek. Nereden bileceğim seni? Ne oluyor? Ne oldu? La bu gerilim sesi ne? Bu adam bize Bir şey planlıyor acaba? Bir şey mi planlıyorsun sen? Yo, bu angut gibi böyle duruyor. Neyse tamam. Şunlara bir bakacağım ben ya. Bir şey mi var bunlarda? Bunlarda bir sıkıntım var. Bu müzik ne bu müzik? Yo tamam. Yükü de yazdık. Şimdi bakalım neymiş? 8 tane gübre. Peynir sandığı 2 tane doğru. Buzdolabı bir tane doğru. Gazlı ocak bir tane doğru. Tuz çuvalı bir tane doğru. Tamam, şimdi bunları nasıl geri koyuyoruz? Oğlum nasıl geri koyacağız la sizi? La oğlum şunları nasıl geri koyacağım la kamyona? Polis memuru Maksimidov. İnceleme bölgesi yöneticisi mi? Yükü geri. Heh, şu yükü kaldırsana be aslan koç. Aa, aferin aferin. Komiserine iyi dinle, emirlerime uy. Sen gel şimdi. Senin işi hallediyoruz dayı. Senin inceleme raporuna giriş yönetmekleri çarpı. Aynen aynen. Şimdi sana kafana ready vuruyoruz. Galiba kimse geçemeyecek. Gelen geçen de sıkıntı. Gelen geçen de sıkıntı. Ne gün ama. Harbiden ne gün ama. Yani sizinle uğraşıyorum. Bir de sizin gibi sorunlarla. Oğlum giriş kuralları, yönetmelikleri açıklanıyor. Siz sorunlu musunuz ya? Bak araştır tam. Yürü. Araç arızası eksi 20. Sıktım diye ceza yiyorum ya. Ama bu bana atar yaptı. Polisim ben. Saygısı yok bana, saygısızlık yaptı. Yani geçerli red. Tamam güzel. Gel abi gel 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 gel. Tamam yavaş. Dur. Merhaba beyefendi. Hoş geldiniz. Şöyle sağ tarafa doğru alalım sizi. Ayın. İn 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 in. Seri seri seri. Bakma oğlum artist gibi yürü. Vuracağım kafana şimdi bir tane. Mor ışıkla bakıyoruz bakıyoruz da bu mor ışık bir işe yaramıyor galiba. Hiçbir yerde bir şey çıkmadı daha mor ışığı açınca. Bakalım. Beyaz ışıkta çıkıyor mu bir şey acaba? O da yok. Tamam, kapat bagajını, kapısını. Selamünaleyküm abi. Ver bakayım sen belgelerini bir ver. Ne getirdin bana? Ver bakayım. Aç bakayım şunu. Pafik İsmailov. He, isim tutuyor gibi. Tutuyor. Pasaport numarası da tutuyor gibi. O da tutuyor. Tarih o da tutuyor. Pasaport tarihi tutuyor. Oo. Giriş izni. Şekiller falan bunların acaba bir önemi var mı? Şuradan bir dakika ya. İçindekiler, aletler, sandıklar, ülkeler, erkeği krallığı. Tamam, bu erkeği krallığı normalde mal ve yük varsa giremiyor. Bunda herhangi bir mal, yük, valiz, maliz bir şey yok. Kaçak mal tespiti. Teker meker bir şeyler anlatıyor. Bunu diyor onunla kesersin, bunu bununla kesersin falan filan. Erkeği krallığına bir detaylı bakabilir miyiz? Erkeği. Dur bakayım. Ne diyor? Erkeği krallığı uzun. Tamam, onu anlatmana gerek yok. Ne yapayım erkeği krallığının tarihini? O kadar da abartma. Tarih dersi almama gerek yok. Ben tarih öğretmeni değilim. Polisim ben. Polis. Ha bak şekiller burada var. Bu ne ama mesela? Giriş izni. Giriş izni diye bir şey var mı sayfalarda? İçindekiler, belge kontrol. Giriş izni. Böyle bir durum var mı? Bak ama bak doğru, böyle bir şey var. Böyle bir şey var. Doğru doğru. Abi sen geçiyorsun ya. Sen <laughs> ilk geçensin.
Çok şanslısın. Kimseyi almıyorum normalde. Kimseye onaylı bakayım. Seni yapabiliyor muyum böyle? Tarayabiliyor muyum? Sen de bir mal sayılırsın çünkü. Tipe bak. İnceleme bitti abicim. Tebrik ederim. Görevlerini gayet de güzel yerine getirmişsin. Her şeyini eksiksiz yapmışsın. Herkes senin gibi olsa. Örnek vatandaş. Bakın la buna. Şunu örnek alın şu yeşil Adidas şortluyu. Hadi. Gidişi bile asalet. Gidişi bile. Hoş geldiniz beyefendi. Şöyle araçtan dışarı alalım. <laughs> Kusursuz kontrol tabii. Hayırdır sen ne zannettin? Abi ben bir sende mal falan da var da. Bir dakika bir ben bir arabayı bir araştırayım bakayım. Allah Allah. Burada bir yılan var. Beyefendi acelem var. Bir şeye ihtiyacın var. Ben burayı silahla açamayacağıma göre neyle açacağım? Ben bu yılanı neyle açacağım abi burayı? Elimle de açamıyorum. Şu arabadan bir insene. Burada bir şey mi var? Bunlar ne? Bunlarla açabilir miyim ben orayı? Koltuğu yok. Abi bana bir şey lazım o koltuğu açmak için ya. Selamünaleyküm. Allah. Ana. <laughs> Ne bu? Mutfak bıçağı, mutfak bıçağı. Normal. Tamam ya, mutfak bıçağı açıyordur herhalde. Şarjör de al, şarjör de al. Şerefsiz hain köpekler saldırabilir her an bize. Bu ne? Gaz borusunu ne yapacaksam. Tamam onu da al. Şuraya bir kürek koy. Bunu da koy. Belki bunlar da lazım olur. Kapat kapıyı. Bir dakika bekle abicim. Bir dakika. Bir dakika bekle. Bir dakika bekle. Bir dakika. Bir dakika bekle. Ben şimdi soracağım sana. Ne bu? Ne bu ne? Beyefendi bu ne bu? Ben seni birazdan yalnız bırakacağım. Kaderine terk edeceğim seni, merak etme. Sana ait değil. <laughs> Komik şakacı. Benim arabam zaten değil mi bu? Benim arabam değil mi bu? Bıçağı var ya. Saplarım, saplarım. Dolandırıcı köpek. Ne oldu? Yine sıkıştım kaldım burada. Bunlar ne bunlar? Bunlar valiz. Şunları indir bakayım sen. Burada bir şey var mı? Burada bir şey var mı? Kaçak para götürmek ne lan? Köpek. Aha. Köpek. Kaçak para götürmek ne lan? Kaçak para götürmek ne lan? İt köpeği seni. Bunlarda var mı bir şey? Bunlarda var mı bir şey? Bunlarda bir şey var mı? Bunlarda bir şey yok galiba yoldaş. Yok yok. Gel bakayım sen buraya. Sen tutuklandın. Gel buraya gel. Hayır değil, hayır değil. O keriz yerine koymadan önce düşünecektin beni sen o hayırları. İt köpeği seni. Layık olduğun yerdesin. <laughs> Dur bir yüzüne tüküreyim. Püh, köpek. Seni kalpazan köpek seni. Şu kapıları da üstüne kapatayım da kaçmaya maçmaya kalkmasın. Tamam kardeş. Buraları sen topluyordun değil mi kardeşim? Şuraları bir halledersen sana müteşekkir olacağım. Ne oldu? Sıradaki gelsin. Bekleyen bir abimiz daha var. Gel abi. Gel aman abi. Sen de bazı it köpekler gibi kaçakçı, şerefsiz, dolandırıcı olma da. Masum masum. Güzel güzel gelin. Temiz temiz işler yapın. Ne işiniz var böyle pis şeylerle? Motor arkada. Bagaj önde o zaman. Ha, araba şu an temize benziyor. Var mı bir şey? Işıkta parlayan marlayan böyle yılanlı mılanlı bir şey yok. Abi evrak alacağım. Seriden bir evraklarını verirsen. Böyle nazik insanları severim. Buyurun falan diyor. Ver bakalım. Büyük ihtimal geçtin sen.
Büyük ihtimal geçtin. Tipin abi. Abi daha baştan bu sen değilsin ama şapkanda desen bile tutmuyor abi. Sakal tutmuyor. Gerisi gözler mözler tutuyor mu ya? Allah Allah. Ben ne yapacağım şimdi? Resmi ben kendim idrak <laughs> edemiyorum ki doğru mu yanlış mı? Tamam, bu doğru. Bu da doğru. Geçerlilik tarihinde bir sıkıntı var mı? Yok. Pasaport giriş izninde ne ağır geliyor hadi be. Onda da sıkıntı yok. Yükü de yok. Peki ben bu abinin tipinden şüphe ediyorum. Ne yapacağız? Fotoğrafı nasıl denetleyebilirim? Fotoğraf var mı ya bu kitapçıkta? Fotoğraf, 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 fotoğraf. Keşif ne ya? Bu ne? KGB dosyası. Yok. Pasaporttaki fotoğrafta bir sıkıntı var. Kılavuzda bunu yazmadınız mı siz? Firari, mahkumlar, mücadele, ekonomi. Ya pasaport, pasaport. Arabalara arabaları başlatma şimdi ya. Varilla marilla, azam mazam, erkeği krallığı, Birleşik Krallığı. La pasaport, pasaport, pasaporte, pasaporte. Adamın pasaporttaki fotoğrafı nasıl kontrol edeceğim? Adam da ağaç oldu, ben de ağaç oldum. Konşimento, kaçak mal. Konşimento değil. Pasaport, ha, sürücünün yüzünü pasaport resmiyle karşılaştır, aynı olmalıdır. Abi ben karşılaştırıyorum herhalde. Yani tip olarak fotoğrafı şöyle işaretleyeceğim. Sorgulayamıyorum herhalde. Tamam, red vereceğim yani. Yo, evet gidebilirsin ama geriye kardeşim, geriye <laughs> gidebilirsin. Çünkü senin fotoğrafta sıkıntı var dayıcım. Al bakalım bunu. Reddini aldın. Hayır diye bir şey yok. Fotoğraf tutmuyor. Eğer yanlış red dersen var ya. Sen mi diyorsun o doğru red, yanlış red? Aa, bu da yok ki. Bu da gitmiş. Yalnız bırakmış bizi it. Sen diyorsun değil mi? O yanlış doğru. Eğer bu yanlış çıkarsa var ya ilk seni keseceğim. Bekliyorum. Hele bir yanlış çıksın bıçağı kafana yiyeceksin şu an. Geçerli red çıkması lazım onun. O fotoğraf tutmuyordu. Geçerli değilmiş la. Gerekçeli redmiş. Bugün için herkese bu kadar iyi bir uyku zamanı. Sana mı soracağım yavrum? İster uyurum ister uyumam. Nerede o sesinin geldiği megafon? Kapa lan çeneni. Uzaktan bana konuşup durma. Vallahi var ya dayağı yersin. Aa, evim evim güzel evim dedikleri bu olsa gerek. De nerede yatıyorum? Koltukta mı yatıyorum? Vay be. Ülkem için nelere katlanıyorum. Yatağım bile yok, yatağım. İyi, güzel güzel, 770 dolar. Gıcır. At cebe, devam et. Ertesi gün oldu artık. Artık bugün başka bir insanız. Bugün artık tecrübeliyiz. Çaylaklığımızı dünde bıraktık. Bugün bambaşka bir gündeyiz. Tamam yoldaş, sakin ol. Niye böyle sinirlendin? Ne dedi acaba öyle ya? Sinirli sinirli. Gerilim müziği de çaldı. Okumadım ki. Yazıları okumam, genelde resimlere bakarım. Öyle bir huyum vardır. Altta bir yazı geçti ama hayırlısı. Aynı gazete. Gazeteci işini yapmıyor galiba. Bu ne? Seni komünist pislik. Senin yüzünden ailem zar zor hayatta kalmayı başarabildi. Haydutlar parayı zamanında ödeyemeyeceğimi öğrenince evimizi ateşe verdiler ve köpeğini öldürdüler. Senden çok az bir şey rica ettim ama elbette bu katı kurallara uyman gerekir. Umarım sen de bir gün benzer kader oyunuyla karşılaşırsın. Niye bana beddua ediyor? Sen bu mektubu bana mı yolladın? Başkası burada çünkü tek değilim bak. Hoş geldin abi. Geç sağa. Alalım yavrum. Yoldaş komutan diye bir şey yok. Aşağı. Şimdi sen bir bekle. Sen bir bekle. Ben seriden senin bu kamyonu bir bakam. Kamyonda Buralar temiz gibi. Şu açılıyor mu? Açılıyor. O da temiz. Tamam. Bir kaputuna bir bakalım ya. Aç bakayım şunu. Bunu niye açmıyorsun? Aç aç. Bu ne? Bu ne haysiyetsiz köpek. Bu ne? Kokain. Kokain. Vay seni köpek. Bekle bekle. Bekle. Ben daha senin ne pisliklerini çıkaracağım. Bekle. Daha bir şey yok galiba. Bu ne lan? Kokain ne lan? Kokain ne? Kokain ne? Saplayayım mı? Kokain ne? Geç sağa geç. Haysiyetsiz köpek pislik. Çocukları zehirliyorsunuz lan. Gençlik gitti lan. Köpek. Bekle. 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 Ben sana şimdi soracağım garışırı. Ne dediğin de anlaşılmıyor. Garaguru garaguru. Şimdi şuradan bir şunu ver bakayım. Şunları bir indirip bakmak istiyorum ben. Bu köpeğe güvenmiyorum. Bunda kokain çıktı. Daha neler çıkar var ya bunda. Sülfürik asit çıkar bu. Bak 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 bak. Bak şunu bir al dışarı, şunları bir al. Bir al bir al. Gördüm orada inceyi yakaladım o. İşareti yakaladım da bir aşağı alayım öyle bakacağım. Şimdi bunda bir şey yok. Bunda da yok gibi duruyor. Ha, ver şu bıçağı, ver bıçağı. Ağzını ortasına. Bu ne? Bu ne bu? Yine kokain. Köpekten yine kokain çıkıyor. Bu ne oğlum? Arabadan, her yerden, maldan. Sen nesin lan? Oğlum dolaptan sen nesin lan? Bunun dünya pazarlamacısı mısın sen? Nesin? Tamam gel buraya gel. Gel. Senin gibi haysiyetsizleri tıkmak, hapise atmak benim boynumun borcu. Saça bak saça. Saça bak. Kirpi gibi geziyorsun. Geç şimdi. Bu olmasın. Tabii. Kokaini taşı. Pis pis işleri yap. Bu olmasın. Tabii zaten o olmasın, bu olmasın. Ne olsun? Ne isterdin? Kokain taşıyorsun diye. O meraklı merak polis olmasaydı muhtemelen şu an kırmızı fen... Ne diyorsun lan? Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsunuz lan? Ne? Arkamdan konuşmayın. Vallahi bıçağı bir dahakine elinize gözünüze vururum ha. Boşluğa atmam. Arkamdan konuşmayın. Arkamdan konuşmayın. Kolay gelsin yoldaş. Bir de utanmadan arkamdan konuşuyorlar kardeşim ya. Arkamdan ya. Sen git taşı, kokain taşı, pazarla sat, bilmem ne meraklı melahat polisi, bilmem nesi. Kanka şurayı bir temizle be. Sana zahmet. Seni de çok yoruyoruz ama dağıtıp dağıtıp <laughs> sana toplatıyoruz ama kusura bakmıyorsundur umarım. Gel sıradaki gel. Gel başımın belası gel. Gel bakalım senden ne pislikler çıkacak. Sağa doğru. Artık öyle iyi günler mi iyi günler artık onlara gelmiyoruz artık hadi. Nazik konuşandan korkacaksın artık. İşinizi yapın, burada yasal olmayan bir şey yok. Önüne dön. Bir daha çıtın çıkmasın. Vallahi saplarım. Benim işim bu zaten. Ruh hastası. Benim işim sınır kontrol polisiyim ben. Ne yapacağım? Arabana üstüne gül mü dökeceğim? Arabana parfümleyip gideceğim mi? Ne yapacağım? Ne biçim yürüyor bu da? Bu ne lan? Ha, bir şey yok. Bir şey yok gibi duruyor. Oğlum angut gibi bakma vallahi takacağım ha. Bir de bir şey fark ettim ben. Dur dur bir dakika bir dakika. Yeni bir kural geldi mi? Yok. Tamam yeni bir kaçak var. 36 yaşında. Sen kaç yaşındasın? 36 yaşında bir lavuk var da bakayım. Ha bunda da sıkıntı yok. Şu evrakları alabilirsem. Aferin. Öyle efendi ol canımı ye. Tamam tamam abi. Tamam muhabbete gelmeyin. Hepiniz yarım saat muhabbet etmeye çalışın. Sus be abim, sus be abim. Hepinizle konuşacak olsam ooo benim işim bitmez. Kafa ütülüyorsunuz ya. Ne oldu? 40 mı? E tamam niye öyle zınk oldu? Sen nereden geliyorsun dayı? Birleşik Rally. Birleşik Rally'nin mühürleri öyle mi peki? Mühürlere gelsene mühürlere.
Ey yavrum ey. Ben bunu böyle her seferinde tek tek çevireceğim mi ya? Pasaport, konşimento. Allah Allah. Ülkeler, bölgeler nerede? Ha dur. Hangi ülkeydi bu? Birleşik Rally. Gel bakayım. İki tane uçan bir kuş var. Kare. Doğru. Bu zaten doğru. Başka belge eksiği var gibi duruyor burası ama. Dayıcım. Ne alarm? Ne oluyor lan? Dur dur. Yemin ediyorum öyle bir bağırdı ki. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Ana lan tam adamı geçiriyordum ya. Adam suçsuzdu. Ya bu mesafeden tekliyle ateş mi edilir ya? Biraz yakınlaşın. Oğlum biraz yakınlaşın la. Biraz yakınlaşın la. Kanka. Kanka saldır kanka. Ben buradan bunları nasıl vurayım ya? Ben adamın dibinden az önce vuramadım. <laughs> Buradan nasıl? Ya çık şuradan. Allah'ın cezası. Ağzına yüzüne. Vurdun mu lan? Ana bir tane düştü. Yoldaşımı mı kaybettim? Kim la? Yavrum sakin olun yavrum. Yavrum. Ya yavrum. Ben de öleceğim galiba. Ağzına yüzüne sıkacağım, bekle. Ağzına yüzüne. Ne oldu? Oyun başarısız mı? Vay arkadaş ya. Mevcut gün yeniden başlat veya son kontrol noktasına geri dön. Yo, kontrol noktasına geri dön diyeyim. Aynı yere mi döneceğim adamı? Umarım en baştan değil. Umarım en baştan değil. Adamı tekrar kontrol edeceğiz ya. Hah, alarm alarm. Bir dakika abi, bir dakika. Sen o sesinle çok panik yapıyorsun bize. Bir dakika, ben o arkada bekleyeceğimi şurada beklesem. Dur. En mantıklı bana burası geldi. Yavrum bir yavaş bir yavaş saldırın. Abi bu silahla ben <laughs> hayatta komiserim. Komiserim ben yapamıyorum. Benim görev haddimin sonuna karar mı versek artık? Yoldaşını kaybettim. Oğlum siz de ölüp ölüp durmayın. Dur dur, buralardan çok şey geçiyor. Ağzını şerefsiz terörist. Vuramadım bu arada. Bu mesafeden de vurayım artık ya. La öl la öl la. Lan çabuk çabuk. Ağzının ortasına vururum. Ağzının ortasına vururum. Vuramam. Vuramam. Tamam vuramıyorum. Bir dakika. Başka kim var? Oğlum başka kim var? Ağzının ortasına vururum. <laughs> Buna cengaver taktiği denir. Cengaver. Anasını satayım. Karakol. Böyle bir çatışmada karakolu çıkardık. 300 dolar. Karakolun gittiğin garanti olsa yeni silahlar satın almayı ve adamlarını silahlarla donatmayı düşünsen iyi edersin. Nereden yapacağım abi onu? Bilgisayardan mı? Evet. Personel. Tamam biraz donatalım. Araba. O çok pahalı. 600 dolar. Maximov. Ne yapıyorum? 350 dolar. Yuh. Oğlum bende 1000 dolar var lan. Ben bunları size mi vereceğim kendi maaşımı? Vay arkadaş ya. 2 kuruş para kazandık. Ona da sağa sola dağıtıyorum hemen başından. Hapishane. Depo. Neyse bir tanesine bir şey vereyim. Yani adam bir şey konuştuğuna göre, personelleri geliştir dediğine göre bir bildiği vardır. Maximov benimle çok takılıyor. Aynen Maximov'a bir çelik yelek falan giydirdik. Hadi bakalım. Maximov. Koçum aslanım benim be. Koçum benim be. Gurur kaynağı. Gurur. Tamam. 500 dolar da bana kalsın be. Bana kalsın. Ne oldu? Bir şey öttü. Ne öttü lan? Nereden geldi o ses? Aa, sahte para. Bunları depoya koyayım. Ben ne yapacağım üstümde sahte paralarla? Şunu alayım. Balta lazım olur. Bıçak alayım bir tane daha. Bu ne işe yarıyor gaz borusu? Hiç fikrim yok da alayım. Belki birinin kafasına <laughs> kafasına vururum. Ne işe yarayacak çok merak ediyorum. Bu ne? Ha şey. Tamam. Cezaevi. Burada kim oturuyor? Geliyorum gidiyorum kimse yok ama kahve hep var. Sigara var. Ama geliyorum gidiyorum hep boş.
Neyse tamam. Güne devam mı ediyoruz? Ne oluyor? Selamünaleyküm. Aynen devam ediyoruz. Gel abi gel. Sıradaki, kusura bakma çatışma çıktı da özür dileyelim. Çatışmadan dolayı bir yarım saat beklettik. Biz de beklemiyorduk. Homurdanmazsın umarım. Maşallah arabada maşallah var arabanın. Gıcır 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 gıcır. Geç sağa doğru abim geç. Geç sağa doğru. Ben bir kontrol yapacağım da. Bir dakika. İlk önce bir de şu bagajını bir boşaltalım. Ben onlara da bakacağım çünkü. Dikkatli ol falan yok. Onu kontrol edeceğiz. Şunları bir indir. Sessiz. Sessiz. Çalışırken ses sevmem ben. Bir şey yok gibi torpidoda. Onda da yok. Kaputu bir kaldır bakayım. Burası da temiz. Temiz. Tamam. Senin yüke bir bakalım. Say bakayım şunları. Evet, evet, evet. Benim saymadığım bir şey var mı? Şimdi dayıyı bir inceleyelim bakalım. Ben bunlar evrak almamışım ki. Neyi inceleyeceğim? Dayıcım bir evraklarını ver de inceleyelim bakalım. Geçebiliyor mu? Geçemiyor mu? Durumun ne? Bir ver bakayım şunları. Tamam. İlk önce şu konşimentodan başlayalım. Kahve çuvalı 3 tane. 3 tane. Deterjan 3 tane. 3 tane. Valiz 1 tane. Tamam. Şimdi konşimento okey. İsim soy isme bakalım. Kudret. Oba. Giriş izniyle pasaport tutmuyor. Demek ki burada sahte. Ya pasaport sahte ya giriş izni sahte. Hangisi sahte bilmiyorum. Tamam. Tipin bu mu senin abi? Oğlum tip de bu değil ki ya. Saç aynı da. La ben mi ayırt edemiyorum? <laughs> Bunların tipleri birbirine hiç benzemiyor mu? Zaten bir dakika. Erkeği krallığı yükle giremez ki. Yavrum erkeği krallığın o giriş yönetmeliği duruyor mu? Aynen. Erkeği krallığında mal olamaz. Sizin bu ülkeye valiz, mal getirme hakkınız yok. Yok. Şu şeylerini geri koyduralım mı? Sen yallah geri. Aynı şekilde dümdüz geri. Eyvallah yoldaş. Geri koyduysan ben bu adamı postalıyorum. Fotoğrafa emin olamıyorum ya. Fotoğraf saçmalığı yüzünden hatalı giriş derse işte o zaman işte söverim. O zaman söverim. Abi sakalı yok ama adam da o gibi. O ya o. Adam o sakalını kesmiş sadece. Tamam abi senin inceleme bitti. Senin inceleme tamam. İnceleme raporu ad soyad tutmuyor. Doğru. Giriş yönetmeliği doğru. Şimdi sana kararımı açıklıyorum. Hazır mısın? Hazır mısın? Sana kararım çat. Hadi güle güle. Yine bekleriz. Yine bekleriz. İyi günler. Sıradaki. Gel abi. Biraz hızlı, biraz hızlı. Gel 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 böyle yanaş böyle. Yavrum yürü. Yavrum yürü. Yürü. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şöyle aşağı alayım sizi. Aşağı insene. Yürü. Geçerli red. Evet o fotoğraftaki adam oymuş demek. Sakalı kesince kafam gidiyor, karışıyor. Sen bekle de. Senin duruşun duruş değil çünkü. Ne bağırıyorsun lan? Ne bağırıyorsun lan? Ne bağırıyorsun lan? Git oradan bir şey bulamazsın. Benim görevim bu arabayı araştırmak. Bu hastaları ya. Sanki biz burada oyun oynuyoruz kardeşim ya. İşim bu işim. Caz yapıyor bana, bağırıp çağırıyor bir de. Lan mal falan yok. Ver şu belgelerini ver. Ver. Oğlum vallahi takacağım sana ha. Bu gerekli mi ne lan? Nereye gidiyorsun aslanım sen? Kız arkadaşınla buluşmaya gitmiyorsun ha. Ülkeye giriş yapıyorsun. Ülkeye tipine. Ver şunu ver. Geri koyuyor bir de ruh hastası. Lan oğlum vallahi saplayacağım. Zor tutuyorum kendimi. Laf sokmadan ver şunu.
Yüzüne vuracağım şimdi bak. Sus lan, sus lan. Sus lan, boşluğa <laughs> alayım bari. Yoksa harbiden adamı sus lan, sus. Sus Allah'ın belası sus. Ya Rabbi şükür çenesini kapat tutuyor. İnşallah senin bir şeyin tutmaz da geçemezsin baş belası. Tamam onlar tutuyor. Malı zaten yok. Konşimento otomatikman yok. Tipi aynen bu sığır. Doğru. Pasaport numarası tuttu. Bitiş tarihlerine baktım. Bir daha bir bakayım. Tutma ya. Tutma ya. Adı da tutmuştu bunun. Tamam tutuyor. Belki mühür tutmaz. Acaristan'ın bir mühürüne bakayım. Tutma, bir şey tutmasın. Şerefsiz geçmesin. Şerefsizin geçmesini istemiyorum. Acaristan. Hadi ya. Altıgende öyle bir şekil var. Geçiyorsun köpek. Bir şey söylemeden al şu evraklarını. Defol geç git. Umarım laf sokmazsın. Nihayet. Allah sabır. Gel gel. Ağzının yüzünü. 20 dolarsa 20 dolar. Ruh hastası ya. Ruh hastası ya. Polise saygı yok kardeşim ülkede. Polise saygı yok ya. Bu kadar saygısız, bu kadar gereksiz konuşan insan ben daha görmedim. Abi aşağı alalım seni. İşimizi yapıyoruz. Hadi çabuk. Yok nihayet falan. Tavırlara bak. Şunları sen bir aşağı indir. Bak bu da başladı zamanımı harcıyorsun falan diye. Buna da dalacağım birazdan. Birazdan buna da dalacağım. Az kaldı. Az kaldı. Sabır. Sabır çekiyorum şu an ama sabrı çekiyorum çekiyorum da çekemediğim yerde ne yapacaksınız onu merak ediyorum işte. Onu merak ediyorum. Geç şöyle sola geç de şuradan geçeyim. Bu hastaları. Sanki ben burada oryantal yapıyorum anasını. Çalışıyorum kardeşim, çalışıyor. Kontrol ediyorum lan. Sınır polisiyim farkındaysanız. Onun tribi, bunun tribi, bu salaktan da evrak almamışız. Ver la evraklarını. Yok. Geri vermeyeceğim. Ben çeyizime koyacağım senin pasaportunu ruh hastası. Senin bir tutmasın da ben sana soracağım. Alama geri vere. Şey nerede? Şey nerede ya? Ha. Yük. 4 valiz, 2 sabun. Tüh ya, tuttu yine anasını <laughs> satayım tutmasa. Bir dakika. Erkeği krallığı zaten yük geçiremiyor ki. <laughs> İsmi de tutmadı. Sen giremiyorsun kardeşim. Sen giremiyorsun. Sen yallah geri. Sen dümdüz geldiğin yere hadi. Geldiğin yere cehennemin dibine. Cehennemin dibine bir kişilik bilet kazandınız. Mutluluklar diliyorum. Bir dakika. Bunu bir indir de aracına geri gidiyorum. Tutuklandım. İnceleme bitti. Niye tutuklansın ya? İncelemem bitti benim. Bir şey mi var? Oğlum ne oldu? İnceleme bitti diyeceğim. Adamı geri göndereceğim. İzin vermiyor. He. Yoldaş şunu temizle ya. Yükünü koymadı ki. Gitmiyor ruh hastası. Yapıştı şunun. Ver 2-3 kuruşluk donunu da defolsun gitsin. Al lan al. Reddiyedin hadi. Hadi yallah. Aynı dümdüz geri. Bana oğlum bak, bana laf sokmayın ya. Bana laf sokmayın lan. Bana laf sokmayın. Yürü, yürü köpek yürü. Yürü. 20 dolar 20 dolar yürü. Neyime koyacaksın? Neyime koyacaksın? Neyime koyacaksın? Bir daha gel. Bir daha söyle bakayım neyime koyacaksın? Sinirden bunlara <laughs> saldırıyorum da harbi para kazanamıyoruz. Herkes de 20 dolar 20 dolar bırakıyoruz. Biraz sakin olmam lazım. Sinirimi şunlardan çıkarayım. Ne yapayım dur. Ne yapayım? Lan sana niye saldırayım? Atış talimi yapıyorum ya. Oo, güzel. Biraz daha uzaklaşayım. Hadi. Artık gidip uyuma zamanı. Yatağa doğru kendimi bırakacağım. Hadi iyi geceler, iyi geceler.